Arkadaşlar, El İşi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yıldızlı lif tabanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben bu şekilde yıldız tabanının üstüne çilek yapmıştım. Şimdi sizlere altı o tabanı nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Şöyle göstereyim. Nasıl yaptığımı anlatayım. Buradan başlıyorum arkadaşlar. yedi sıra örüyorum. Daha sonra eksiltme yaparak bir tane kalana kadar eksiltme yapıyorum. Yeni başlayan arkadaşımız için bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Kameramı şöyle yakınlaştırayım. Yapmış olduğum lifimi kenara alıyorum. Öncelikle ipimi göstereyim. Ben bu sefer krem rengi kullanacağım. Yine Bonbon'un tığım, tığ numaram. Hemen başlıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Birinci, ikinciye batıyorum. Sabitliyorum. Büyük bir ilmek alıp üçlü fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar dibine. iki, üç. Üçlü fıstık kapatıyorum. İki zincir, tekrar dibine. Bu şekilde altı tane olacak. Arkadaşlar yeni geldiyseniz de kanalıma abone olup zil butonunu açarak gelen videolardan haberdar olursunuz. Beni desteklemek isterseniz de lütfen aşağıya yorum ve beğeni bırakın. Sonuncuyu yapıyorum bu şekilde. Kapatmayı da bakın iki zincir çektim. üç, altı tane fıstık yaptım. Şu baştakinin tepesine başını dolamadan batıyorum. Bir zincir yapıp sabitliyorum. Sonra onun tepeye. Burada artırma yapacağız. Bir tane fıstığımı yaptım. Kapattım.
Tekrar tepesine bir batıyorum. Kapatmıyorum. Dibine. Üçlü fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olacak. Şimdi iki zincirimi çektim. Tekrar ikinci fıstığın tepesine. Bir zincir. Tepeye batıyorum. Burada artırma işlemimizi yapıyoruz. Üçlü fıstığım, kapatmıyorum. Dibine birleştiriyorum. Bir, iki zincir, diğer tarafa. Bunları ayrıntılı anlatmak istedim arkadaşlar. Örerken size zor olabilir yeni başlayanlara. Yeni başlayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak adına bu şekilde anlatayım. Burayı da kapattım bu şekilde. İki zincirimi çektim. Diğer fıstığımı kapattım. Tekrar tepeye. İki zincir çektim. Tekli fıstığımı tekrar kapatıyorum. Bir zincir. Son fıstığıma geldim.
İkisini bir kapattım. Bir, iki zincir çektim. Bakın karşının başını dolamadan bu şekilde kapattım. Tekrar dibine üçlü fıstığımı kapatıyorum. Burası önemli. Tepeye, dibine, karşıya. Bu kez üçlü fıstık topluyoruz. Ay, alttakini çektirdim. Bakın üçlü fıstığı kapattım. Yine artırma işlemi yapacağım. Şöyle bir göstereyim sizlere. Kapatıp iki zincirimi çekiyorum. Bakın şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar tekli bir, iki, üç, dört diye gidecek. Ee, şimdi devam ediyorum. Dibine, karşıya. Kapattım. Bu şekilde. Artırmamı da yapıyorum. İkili olarak kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı dolanıp gelelim.
Bu şekilde döndüm geldim arkadaşlar. İki tane zincir çekip tekrar birleştiriyorum. Şu şekilde. Tekrar tepeye bakın, burada da yine aynı işlem. Bu dördüncü sıramız. Pardon, bu üçüncü sıramız. Şöyle tekrar tepeye iki, üç, dibine iki, karşıya bu üçlü fıstığımı kapatıyorum. Burada ikinci üçlü fıstığımı yapacağım. iki, üç, bir, iki, üç, tekrar karşıya üç. Hepsini bir kapatıyorum. Şimdi iki, üç, dibine iki, üç, ikili fıstık yapıyorum bunda da artırmada. Bu şekilde kapatıp iki zincir çekiyorum ve hemen karşıya geçiyorum. Bu arada başını doluyorum arkadaşlar. Üçlü çekiyorum, kapatıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde tekrar bir daha göstereyim. Bakın. Tepeye battım, dibine batıyorum, karşıya batıyorum. Bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben daha önce krem rengi yapmıştım. Daha sonra beyaz yaptım. Kullanacağınız lifi hangi renk istiyorsanız ona göre yapın arkadaşlar, uyumuna uygun. Tekrar ikili fıstık yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar şöyle her sırada şu tepeye göre fıstığınızı, üçlü fıstığınızı yapıp kapatın. Daha sonra artırmayı yine aynı bu şekilde yapın. Bu şekilde yedi sıra olacak şekilde öreceğiz. Ben örüp geliyorum. Siz de örüp gelin. Daha sonra eksiltmeyi nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar yedinci sırama kadar ördüm geldim. Şimdi artık nasıl eksiltme yapıyorum onu göstereceğim sizlere. Şöyle üçlü fıstığımı yapıyorum. Normalde kapatıyoruz ama burada arkadaşlar kapatmıyoruz. Şuraya ikinci fıstığın başına batıp ikili dolduruyorum. Üçlü fıstık yapıyorum, yani ikili kapatıyorum burada. Sonra üçlü fıstık doldurmaya devam ediyorum sıramın sonuna kadar. Üçüne bir yine kapatıyorum. iki, üç. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir, üçünü bir kapattım. Bir zincir tekrar.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Sonuncu fıstığa geldik. Bakın burada da iki, üç, dibine iki, üç, karşıya, üç. Üçünü bir kapatıyorum. Şöyle bir göstereyim sizlere. Normalde artırma yapmam gerekiyordu burada ikili. Şu an eksiltme sıramda olduğum için artırma yapmıyorum. Direkt buradan geri dönüyorum. Tekrar iki, üç. Başta ikili fıstık kapatacağız. Şöyle. Tekrar üçlü fıstık. Şimdi tekrar tepeye, dibine, iki, üç, karşıya. Kapattım. Tekrar tepeye, karşıya, pardon dibine, şimdi karşıya. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Tekrar dibine, iki, üç. Şimdi yine geri dönüyorum. Tekrar karşıya. Şöyle ikisini bir kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde bu sırayı da sonuna kadar öreceğiz.
Karşıya. Tepeye bir. Belli bir süre aynı motifi ördükten sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Eğer siz de yeni başladıysanız. Anlamadığınız yerler olursa lütfen sorun. Yorumlara bırakın. Size geri dönüş yaparım. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi geri dönüş yapıyorum. Yavaş yavaş da fıstıklarımız azalıyor bakın. Dördüncü fıstığa kadar indik. Yedideydik. Başlarda ikili fıstık yapıp sonlarda artırma yapmıyoruz eksiltmelerde. Şimdi bu sırayı da bitirdim. üç fıstık kaldı gördüğünüz gibi. Bakın şöyle.
Bu şekilde kapattım. Bakın arkadaşlar. Şöyle iki tane fıstık kaldı. Dibine. Şöyle bir daha göstereyim sizlere. Bu şekilde tek bir fıstık kaldı. Ama tekrar tepeye iki, üç. Şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi videom çok uzun olmasın diye sadece bu tek parçayı gösterdim. Siz isterseniz diğerlerini tam anlamadıysanız başa sarıp tekrar izleyerek benimle birlikte yapabilirsiniz. Şimdi diğer tarafa nasıl geçiyorum? Burada koparma işlemi yapmıyorum. Şöyle tutuyorum. Bakın geniş alıyorum. Şuraya fıstığın batıyorum. Bakın aşağı doğru iniyorum. Tekrar şöyle. Bir, iki zincir çekiyorum. Bakın diğer tarafa geçiyorum. Burada tekrar bir, iki, üç.
Şöyle kapatıyorum. Size gösterdiğim şekilde eksiltmelerle birlikte bütün hepsini yapıp gelelim. Bu şekilde arkadaşlar tamamlayıp geldim. Sizler de eğer dilerseniz böyle çilek lifin tabanını bu şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonra e, buna üzüm de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz e, çiçek yaparak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.